Medya ve Kurumsal İletişimden Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Emre Duman'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer yönetim kurulu üyelerim, Marmara Şube Başkanım ve Şube Yönetim Kurulu üyelerimiz, il ve ilçe başkanlarım, değerli basın mensupları, kıymetli hazirun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime göz bebeğimiz Emniyet Teşkilatı Sendikamızın ikinci kuruluş yıl dönümünü ve bu özel günde Marmara Şube Başkanlığımızın açılışını kutlayarak başlamak istiyorum. Sendikamızın bugünlere gelmesinde çok büyük emeği olan başta Sayın Genel Başkanımız İsmail Okumuş olmak üzere yol arkadaşlığı yaptığım tüm yöneticilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sizlere başkanlığını yürüttüğüm medya ve kurumsal iletişim birimimizin çalışmaları hakkında bazı kısa bilgiler vereceğim. Medya ve kurumsal iletişim birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Medya, bilgi ve haberlerin aktarıldığı, fikirlerin ve düşüncelerin paylaşıldığı, kitlelerin etkilendiği ve yönlendirildiği güçlü bir platformdur. Günümüzde medya, gazete, radyo, televizyon gibi geleneksel kanallardan öteye geçerek dijital platformlara taşınmıştır. Sosyal medya platformları, internet haber siteleri ve bloglar gibi yeni medya araçları kurumsal iletişimin dinamiklerini ve önemini daha da artırmıştır. Kurumsal iletişim ise bir kurumun hedef kitleleriyle açık ve şeffaf bir şekilde iletişim kurma sürecidir. Bu süreç kurumun kimliğini, vizyonunu, misyonunu ve değerlerini hedef kitleye aktarmayı, kurumun itibarını ve bilinirliğini artırmayı ve hedef kitleyle güven ilişkisi kurmayı amaçlar. Medya ve kurumsal iletişim çalışmalarımızla, medyada yer alan haberler ve kurumsal iletişim mesajlarımızla sendikamızın algı ve imajını doğrudan etkilemeyi, sendikamızın hedef kitleyle iletişim kurmasını ve etkileşime geçmesini sağlamayı ve hedef kitlenin ihtiyaçlarını ve beklentilerini daha iyi anlayabilme ve buna göre planlama yapabilmeyi, faaliyetlerimizi ve kararlarımızı şeffaf bir şekilde kamuoyuna açıklamayı ve bu sayede hedef kitleyle güven ilişkisi kurmayı ve sürdürmeyi, kriz durumlarında hızlı ve etkili bir şekilde